Her şey hayalle başlar. Eğer bir insanın hayali yoksa bana göre bir kaybedendir. Çünkü kaybetmenin yolunu muhtemelen bir şekilde bulacaktır. Tıpkı hayali olan insanın kazanmanın yolunu bir şekilde bulacağı gibi. Ben her zaman bu kanalda çekim yasasının işleyişini anlatıyorum. Tabii ki bu işleyiş içerisinde nasıl hayalimize ulaşırız bunun tekniklerini veriyorum. Anlasak da anlamasak da zaten çekim yasası sürekli işliyor. Bugün sana bunun bir örneğini vereceğim. Diğer taraftan çekim yasası eylemin yasasıdır diyoruz ama bu eylem konusunda birçok insan ben ne eylem yapacağım bilmiyorum diyor. Bu açıdan da bu eylemlerin nasıl aslında hani eylemsiz gibi geldiğinden ve kendi hayatımda çok da sevmediğim ama özel hayatımdan birazcık bahsederek sana açıklamış olacağım. Ama önce videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Öncelikle her şeyin bir doğal işleyişi var. Çekim yasası da bu doğal işleyiş içerisinde bunu açıklayan bir yasa. Yani nasıl bizim bir hayat yaşadığımızla ilgili. Çekim yasasının hayalleri gerçekleştirme ile ilgili olan kısmı bizim onu yararımıza işletmemizle ilgili olan kısmıdır. Yani çekim yasası zaten bizim başımıza gelen felaketleri de açıklayan bir yasadır. Bugün sana çekim yasasından haberi dahi olmayan iki insandan bahsedeceğim. Hayali örnekler olacak. İki tane futbolcu düşün. Amatör ligde oynayan, ikisi de Barcelona'da profesyonel futbolcu olma hayali kursun. Dünyanın en iyi futbolcusu olma hayalini kuruyor ikisi de. Diyorum ya, çekim yasası tekniklerini bilinçsiz de uygulayabiliriz. Ya da yarı bilinçli. Biraz sonra anlatacağım üzere. Şimdi burada birinci insan bunu her gün hayal ediyor olsun. Yani imgeleme tekniğini kullanıyor olsun. İkincisi ise bunu hayal etmiyor. İstek, umut boyutunda olsun. Bu birinci insan, bilinçaltımız bizim bütün eylemlerimizin nedeni olduğu için daha çekim yasası kısmına geçmiyoruz fark ettiysen. Evet, çekim yasası bilinçaltının yasası ama bu süreç sonucunda başımıza gelenleri açıklayan bir yasa. Bu insan, birinci insan o hayalini koruduğu için sürekli olarak o yönde çalışmalarına devam edecektir. Daha nitelikli çalışacaktır. Her zaman söylediğim, çalışmak o yöne koyduğun saatler değil, o şeye kattığın değerle ölçülür. Dolayısıyla ikincisi, başına kötü bir şey geldiğinde, örneğin bir zorlukla karşılaştığında başka alternatifler düşünmeye başlayacaktır. Bir B planı yapacaktır. Örneğin diyecektir ki burası olmazsa atıyorum dayımın yanında tüpçülük yaparım. Birincisi ise kesinlikle hani B planı yok birincisinin. Hayalinde sabit. İkinci insan B planı düşünmeye başlayacaktır. En ufak zorlukta. Hocası kızacaktır, takım arkadaşıyla anlaşamayacaktır veya başına gelen en ufak talihsizlikte, ailevi durumlarda vesairede, ki ikisi de para kazanmıyor gibi düşünelim amatörlükte. Bu sefer para kazanacağı o ikinci alternatifi düşünmeye başlayacaktır. Ya işte ben dayımın yanında aslında çalışırsam ayda altı yedi bin lira kazanırım. Hafta sonları boş olur. İşte kızlarla kafelerde takılırım. Bu kadar sağlığıma dikkat etmek zorunda kalmam, atıyorum sigara da içerim falan. Şimdi o yaşta on altı on yedi yaşlarında insanları düşünelim. Bu iki insandan dediğim gibi ikincisi muhtemelen bırakacaktır futbolu.
Bu zihin yapısı dolayısıyla. Birincisi ise bu yolda devam ettiği için, hatta daha da trajik hale getirelim. İkincisi tüpçüde çalışmaya başlasın. Birinciye diyecektir ki ya bu takımda kim Barcelona'ya gitmiş de sen gideceksin. Gel işte boş ver diyecektir. Veya sen mi dünyanın en iyi futbolcusu olacaksın? Gel bak ne güzel para kazanıyoruz. Kızlarla takılıyoruz kafelerde falan. Birinciyi çelmeye çalışacaktır. Yani dışarısı, dışarıdaki insanlar kimi sallar uyusun diye, kimi sallar uyansın diye. Bu, bu hayalinde devam ettiği için birincisi çekim yasasının işleyişi burada devreye girer. Atıyorum Fenerbahçe'nin scout ekibi gelir, aa tam bizim aradığımız futbolcu der ve onu takıma dahil eder derken belli bir aşamada on yıl sonra, on beş yıl sonra profesyonel bir hale bürünmüş, Türkiye'nin en iyi futbolcularından biri olmuş olabilir. Şimdi burada Barcelona olmadı, dünyanın en iyi futbolcusu da olmadı ama hayaline yüzde doksan sahip oldu. Bir tüpçü olmadı diğeri gibi. Çünkü diğeri de çekim yasasını kullandı aslında. Onu düşünerek çekim yasası odaklanmanın yasasıdır diyoruz ya, ona odaklanmaya başladı. Bu sefer o ikinci odağına kaydığı için en ufak zorlukta direkt oraya geçti ve hayatını o yönde kurdu. Dolayısıyla birincisi gibi hayalinde sabit kalamadı. Çünkü birincisi sürekli bilinçaltına bu hayalini koşullamaya başladı. Şimdi bu konuda bu insan o scout ekibini yönetemez ya da o hayali için yaptığı eylemler dışında ekstra bir eylem yapmadı, öyle değil mi? Birçok insan diyor ki ben ne eylem yapacağım bilmiyorum hayalim konusunda. Yani tamamen eylem konusunda diyelim ki bu adam futbolcu biliyor ama ben bilmiyorum. Sana bu konuyla ilgili yine kendi hayatımdan bir örnek vereceğim. Çekim yasasıyla tanıştığım ilk bir iki sene içerisinde yarı bilinçli bir şekilde çekim yasası uygulamaları yapıyordum. Bir tane vizyon panosu hazırladım. İçinde de sürekli olarak böyle işte kızlar var, arabalar var falan, o yaşların verdiği tabii ki heyecanla <laughs> ya da abazalıkla diyelim hep kızlar var. Fakat orada bir tanesini gerçekten hani böyle hoşuma gitti. Böyle sarışın, küt saçlı, güzel fizikli bir kız falan ama dediğim gibi oraya koydum geçtim. Sadece her gün bakıyorum ona. Diğer taraftan yarış var. iki üç ay sonra esas odağım orada. Yani o yarışta genel klasmana girmek, podyuma çıkmak ve kendi klasmanımda da birinci olmak. Sürekli olarak onu hayal ediyorum. Kondisyon bisikletine biniyorum, gözlerim kapalı onu hayal ediyorum. Yarış günü geldi. Gerçekten tam hayal ettiğim gibi oldu. Yani vizyonladığım gibi yarış geçti. Genel klasman ilk üçe girdim. Kendi klasmanımda birinci oldum. Fakat o yarış sırasında bu enerji içecekleri dağıtan bir tane kız sürekli geliyor, enerji içeceğinden veriyor. Şimdi ben tabii yarıştığım için ikincisinin de o enerji içeceğinin idrar yoluyla atıldığını bildiğim için ikinciyi, üçüncüyü falan istemedim. Hatta sürekli zorlayınca da ya amma meraklısın bu enerji içeceğini vermeye falan dedim. Biraz da tersledim işin esası. Yarış bitti. Aradan bir iki hafta geçti. Tabii o zamanlar Facebook var. Bana birisi mesaj attı. Tebrikler işte çok güzel yarıştı falan diye. Ben de teşekkür ettim. Sonra yine sürekli mesaj atmaya devam etti. Ya işte ben sizinle tanışmak istiyorum. Şöyle böyle dedim. Nereden tanıyorsunuz beni? Dedi işte bu yarışta ben enerji içeceği dağıtıyordum. Sonra baktım, hatırladım kızı. Neyse buluştuk. Biz buna sevgili olduk. Şimdi burada şöyle düşün. Ben oturup da kafe kafe dolaşmadım ya da gece kulüplerinde dolaşmadım. O kızı bulayım diye ekstra bir çaba sarf etmedim. O hayalimde sabit kaldığım için o fırsat benim hayatıma çekilmiş oldu yani. Şimdi mesaj atmak veya onunla buluşmayı eylem saymazsak. İşte eylem dediğim şeyler böyle bir şey. Ve ilginç olan şeyi söyleyeyim sana. Bir vizyon panomdaki o kızın fotoğrafını götürdüm. Yan yana koydum.
<laughs> Acaba aynı insan mı diye. O kadar benziyor. Birebir. Dediğim gibi bu kanalda anlattığım gibi detaylandırmadığım için, hayatımın dört alanını planlamadığım için falan o dönemde bilinçsizce uyguladığım uygulamalarla bile hayatıma birçok şeyi bu sayede çekmiş oldum. Ama dediğim gibi buradaki eylem bizim aslında öyle ekstra çabalayacağımız bir eylem değil. Diğer taraftan çabalayabiliriz. Bu çabanın sonucunda atıyorum o futbolcunun o scout ekibinden birini buldurması vesairesi, bunlar bizim kontrolümüzde olan şeyler değil. Ama işte çekim yasasının işleyişini açıklar. Veya diğer taraftan o insanın dayısının tüpçü olması. <laughs> Yani onu hayal ediyor, ona odaklanıyor ve o yönde fırsatları kendine çekmeye başlıyor. İyi ya da hayalimiz yönünde olmayan dediğimiz kötü şeyler buna dahil. Bu açıdan bazı şeyler gerçekten eylemsiz gibi oluyor. Atıyorum bu YouTube için benim bir hayalim var. Buraya video çekmek benim için çok basit. Zaten bildiğim, sevdiğim, hoşuma giden konular. Sevdiğim şeyin zorlukları da güzel geliyor. İşte hep anne örneğini veriyorum ya, işte çocuğun altını bile sevgiyle değiştiriyor. Evet, altyapıda bir sürü şey var. Benim hayat standartımda onda biri olmayan insanlar e, bu YouTube'u umursamıyorlar. Ya buradan para kazanılmaz falan diyorlar, bırakıyorlar. Zorlukları onlara çok zor geliyor. Ama işte sevdiğin şey ve onu sürekli hayaline koşulladığın zaman bilinçaltına onun zorlukları bile sana güzel gelmeye başlıyor. Evet, altyapıda belki bir sürü şeyle uğraşıyorsun. Bir sürü zorluğu var, evet, ama diğer taraftan dediğim gibi eğer sevdiğin bir şeyse atıyorum bundan beş yıl sonra, on yıl sonra bu kanal diyelim ki çok büyük bir kanal oldu. Atıyorum çok büyük paralar kazanmaya başladı vesaire. Şimdi bana şans diyecekler. İşte o ikinci futbolcu da birinciye şans diyecek. Ama ilgisi yok. Veya benim işte o kızla çıktığımı gören arkadaşlar diyordu ki lan ne şanslı adamsın, ne güzel kızı kapmışsın falan. İlgisi yok. Yani şansla en ufak bir ilgisi yok gerçekten. Eğer bilinçaltına koşullarsan o şartları kendine çekmeye başlıyorsun ve bir süre sonra bir bakıyorsun ki hayatın hayal ettiğin gibi olmuş. Dediğim gibi doğal akış içerisinde bazen eyleme gerek oluyor, bazen olmuyor. Bazen çok hayal kuruyorsun o konuda, bazen çok fazla hayal kurmana da gerek kalmadan oluveriyor. Dediğim gibi biz bunu garantiye alıyoruz. Yani bu teknikler çekim yasasını işleten teknikler değil. Çekim yasası zaten işliyor. Yararımıza tam olarak hayalimizdeki hayatı yaşamamızı sağlayan, detaylandırdığımız hayallere ulaşmamızı sağlayan teknikler. O yüzden bütün bunları da düşünerek çekim yasasının ne olduğunu, ne olmadığını, nasıl işlediğini, nasıl yararımıza en önemlisi işlediğini ve en önemlisi eylemin burada ne anlama geldiğini bu videoyla tamamen anlamış olduk. Seni seviyorum. Videoyu beğendiğin ve kanala abone olduğun için sana sonsuz minnettarım. Görüşmek üzere.